Sevgili karım, yarim,
Baş üstüne.
yarenim, yarim, sevgili karım, duy beni.
Buyurunuz efendim. Beyefendi sizi bekliyorlar.
Osman, Osman bu ne?
Yarenim, seni seviyorum, beni affet.
Ya, ya bağırma milletin içinde Osman.
Yarenim, bugün yaşadığımız elim olayda benim hiçbir suçum günahım yok. Seni seviyorum.
Osman?
Yarenim.
Osman yanıyorsun.
Yanıyorum, evet yanıyorum. Senin aşkından yandım, kül oldum ben.
Ya hayır, gerçekten yanıyorsun Osman, gerçekten yanıyorsun.
Lan, lan, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum ama dostlar.
Osman. İyi misin? İyi misin, söndün mü?
Söndüm.
Osman.
Tamam.
Sırf millete rezil olduk diye aldım seni içeri.
Yarenim vallahi benim suçum yok ya. Ya o kadar uğraştım ben yani sana jest yapacağım diye. Neredeyse yanıyordum ya. Yaktın beni yarenim.
Hiç ağlama Osman. Hala çok kızgınım sana.
Ama benim bir suçum yok ki. Vallahi billahi yok. Her şeyi baban yaptırdı bana ya. Adam cebren ve hileyle yaptırıyor her şeyi bana ya. Vallahi yani şantaj, tehdit ne ararsan var senin bu babanda yani. Ben anlamadım ki. Hep ben arada kalıyorum. Bana da günah ya.
Sen arada niye kalıyorsun ki? Sen arada kalmayacaksın. Senin tarafın belli. Sen benim tarafımda olacaksın hep.
Senin tarafındayım. Her zaman senin tarafındayım. Biz müttefikiz kızım. Biz bundan sonra hep böyle omuz omuza savaşacağız. Onlar kim ya? Hepsine dış dış yani. Öyle bir şey yok. Ben zaten o kadın da hiç gözüm tutmadı. Fahriye midir, Feriye midir, Fethiye midir adını da şey yapamadım. O gözünü tutmadım. Gerçi babana da biraz fazla o kadın da yani.
Ya Osman!
Tamam. Yarenim, emret komutanım. Bundan sonra sen ne istersen onu yapacağım. Hep senin dediğini yapacağım ben. Yeter ki beni babanın eline düşürme. Kaç şeker attım?
İki.
Ben bunu on iki şekerli içiyorum.
Of, özür dilerim.